Toprak ve tohum dostu arkadaşlar, çuvalda patates hasatını başladık. İki ayrı bölümde patates ektiğimizi söylemiş idim. Şimdi ikinci bölümdeki burayı bitirdik. İkinci bölümdeki patateslerin hasatına geçiyoruz. Onları da sizinle paylaşalım. Oranın toprağı biraz daha farklı idi. Zannediyorum netice orada daha olumlu çıkacak, olumlu olacak. Maksat tabi burada ne kadar doğal, ne kadar sağlıklı gıdaya kendi imkanlarımızla ulaşabilirsek o kadar kârdayız diye düşünüyorum. Çuval açmaya başlayalım. İkinci ürün olarak ektiğimiz patatesleri bugün hasat etmeyi deneyeceğiz. Birincisini toprağa ekmiştik. İkincisini çuvallara ektik. Denemek maksadıyla. Maşallah. Biraz geç kalmışız. Büyüklük falan da normal. Doğal patatesle. Bu da kırmızı sarı patatesi karışık dikmiş idim. Çuval oldukça verimli.
Şuradan gelmek lazım. Şu var. Bir de ileride var tabi. Çuvalların hepsi de iyi galiba. Evet, maşallah bunda da iyi var. Büyüklükler güzel. Kırmızı patates.